Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Alman şirketler Almanya'yı terk etti, Türkiye'ye gitmeye başladı. Değerli takipçilerimiz, Almanya resmen hayal kırıklığına uğradı. Almanya'nın şirketleri Almanya'yı bıraktı, Türkiye'ye yöneldi. Nedeni belli oldu, herkes şaşkına döndü. Son dönemde Alman şirketleri Almanya'yı terk edip Almanya'ya yerleşmeye başladı. Bunun sebebi ise belli oldu. Artı kırk dokuzda yer alan habere göre Avrupa'da ekonomik koşulların zorluğu Alman şirketlerini Al- Al- Almanya'da devam etme ya da uluslararası pazarlarda rekabetçi olmak için yeni fırsatlar aramaya yöneltiyor. Pandemi süreci ekonomilerin kapanmasıyla beklenmedik sonuçlara yol açtı ve kısa vadede düzelme gözükmüyor. Özellikle Avrupa'nın ana enerji kaynağı olan Rusya-Almanya doğalgaz hattının terör saldırısı sonucu kesilmesi Alman üretim tesislerini olumsuz etkiledi ve bu etki diğer sektörlere de yayıldı. Amerika'dan gelen deniz yoluyla getirilen pahalı sıvı gazın yeni sistem tesislerinde kullanıma hazırlanması yüksek maliyetlere yol açıyor ve bu da elektrik ve akaryakıt faturalarını artırıyor. Tüm bu etkenler iş dünyasını tasarruf arayışlarına itiyor, yatırım maliyetleri ve işçilik giderleri beklenen kârı olumsuz etkiliyor ve girişimciler daha kârlı fırsatlar aramaya başlıyor. Almanya'dan daha düşük maliyetlerle daha verimli üretim yapabilecekleri başka yerlerde iş yapma arayışına giriyorlar. Türkiye'nin Alman şirketleri için cazip olma nedenleri, Türkiye'nin Alman şirketleri için çekici olma nedenlerinin başında genç ve dinamik bir iş gücü bulunuyor. Türkiye'de on milyondan fazla genç ve yetenekli iş gücü bulunuyor ve Almanya'da iş gücü talebi artıyor. Almanya'da güçlü sendikalar ve kısıtlı, kısıtlı çalışma saatleri, ücret artışları için sürekli bir mücadeleye neden oluyor. Türkiye'de ise haftalık yasal çalışma saatleri daha uzun olduğu biliniyor.